Bir eşin benzerin yoktur da olmaz da, olmaz da.
18-22 Ağustos 2021 tarihlerinde Ankara'nın Polatlı ilçesinde yapılan Türkiye Muay Thai Minikler Yıldızlar Türkiye Şampiyonası milli takım seçmelerinde Bahar Gençlik Spor Kulübü 6 sporcu ile katılarak 54 kiloda Yağmur Odabaşı Türkiye şampiyonu oldu. Ankara Polatlı'da yapılan ve 5 gün süren Muay Thai müsabakalarında 54 kilo minik bayanlarda Yağmur Odabaş Türkiye şampiyonu oldu. Diğer yandan 63,5 kilogramda Sakine Bengüsu Çalışkan Türkiye ikincisi oldu. Çorum'u temsilen katılan sporcularımız Kasım ayında yapılacak olan Uluslararası Muay Thai Şampiyonası'na ve milli takıma katılmaya hak kazandılar. Bahar Gençlik ve Spor Kulübü sporcuları 5 kişiyle katıldıkları müsabakalarda üstün bir başarıya imza attılar. Bahar Gençlik ve Spor Kulübü şampiyon üretme merkezi olarak her zaman olduğu gibi başarılarla Çorum'a döndü.
Sercan hepsini alıyor mu Sercan? Hepsini, hepsini.